Evet, şimdi de Husqvarna standındayız. EICMA iki bin on altı ve yanımda Selçuk Bektaş var. Husqvarna'nın ve K T M'nin Türkiye distribütörü, Spor Moto'nun sahibi. Evet abi, nasıl geçti iki bin on altı?
Merhaba, çok iyi geçti diyebilirim. Aslında biliyorsun ülkemizde bu sene bayağı inişler çıkışlar, e, bir takım atraksiyonlar yaşadık. Ona rağmen e, K T M Husqvarna markaları olarak e, başarılı bir sene geçirdik. Daha doğrusu geçirdik demeyeyim, iki ayımız daha var. Böyle bakarsak daha da iyi olacak diye düşünüyorum.
Zaten K T M standında da e, basın toplantısında iki yüz bin motordan fazla satıldı bu sene diyorlar. Bu hani rekoru herhalde K T M'nin. Sizin de rekorlar kırıldı mı?
Bizim de kırıldı. Aslında itiraf etmek gerekirse e, çok çok aşağıda kal, yani çok küçük bir miktar hedefimizin altında kalabiliriz. Çünkü bizim, evet, bizim e, bu sene hedefimiz biraz iddialıydı galiba.
Bu kadar olaya rağmen olması da normal herhalde.
Çünkü yüzde kırk civarı büyüme hedeflemiştik.
Müthiş.
E, tahmin ediyorum yani bu bizim için e, bin motoru biraz geçmek demekti.
Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to the Husqvarna press conference here at the EICMA two thousand sixteen.
Bu sene böyle dokuz yüz elliler civarında kapatacak demek, e, kapatacağız demek. O yüzden iyi geçtiğini düşünüyorum.
Evet, çok güzel. Şimdi de Husqvarna basın toplantısı başlıyor arkadaşlar.
I'm very happy to see
Evet.
press conference.
Süpermoto, Süpermoto yedi yüz bir
Enduro, equipped with a new Euro four homologated engine, producing seventy-four horses and seventy-five newton meter torque, propelling a hundred forty-five kilogram lightweight bike, definitely a new benchmark for single cylinders in this segment.
Euro dört homologasyonuna uygun yedi yüz birin de çıkmasıyla yüz kırk beş kilogramlık bir motoru yetmiş beygirlik bir motorla piyasaya çıkarmak bizim için önemli olacak.
It sounds like there is even a bigger secret of this success.
Ve elbette bu başarının sırrı burada mı?
Well, ever since we relaunched the brand three years ago, our clear focus was to produce bikes that are incorporating the pioneering spirit Husqvarna Motorcycles is standing for a hundred and thirteen years by now.
Biz üç yıl önce bu markayı piyasaya çıkardığımızda tekrardan motosiklet yüz on üç yıllık bir markanın yaptığı öncü girişimlerle bu işi başarmaktı daima bizim için.
Having class-leading technology manufactured with only the finest components available, combined with an understated and clear design, we definitely attracted a lot of customers all around the world to the brand, and thus enabling this remarkable growth.
Temiz tasarımlarla, çok fazla abartılı olmayan tasarımlarla güzel giden motorlar yapmakta hedefimiz.
That sounds like a very successful time for Husqvarna Motorcycles, Oliver.
Evet, demek ki Husqvarna için çok çok başarılı zamanlar gibi duyuluyor, geliyor kulağa.
Thank you very much for joining us on stage. Have a nice time at the EICMA.
Çok teşekkürler sahneye çıktığınız Oliver Göring.
And now, ladies and gentlemen, please welcome on stage the second managing director of Husqvarna Motorcycles, Mister Reinhold Zenz.
Evet, şimdi bayanlar baylar karşımıza e, Reinhold Zenz yönetim müdürünü şimdi alalım sahneye.
Good afternoon, Reinhold. I think, Reinhold, everybody would love to know what is your vision.
Tünaydın Reinhold. Evet, sizin
Can you explain your main focus for the brand As we move forward?
Hus- Husqvarna markasının geleceği için bize ne diyeceksin?
As you've heard uh, now with Oliver, we did a significant step up in the last three years for the brand Husqvarna Motorcycles.
Oliver'ın dediği gibi üç yıl, son üç yılda bu Husqvarna motosikletleri markası için çok önemli adımlar atıldı.
And uh, our big aim is to keep that high progression in the next couple of years.
Ve biz bu bunu bu gelişmeyi tutmamız lazım.
So how are we going to achieve this? In a very clear focus on the pioneering spirit and the pioneering attitude of the brand.
Devamlı devamlılığını sağlamamız lazım. Öncülük, öncü yaklaşımını bu markanın nasıl tutabiliriz?
So we're not planning to copy anybody, or we're not planning to conquer with any, uh, compete with any.
Başka hiç kimseyi kopyalayamayız. Ya da ya da kimseyle yarışmıyoruz.
So we are wanting to do our own thing, going our own way with very premium, high quality motorcycles and very functional, progressive, modern and stylish design.
Biz kendi işimizi, kendi yolumuzu tutmalıydık. Premium, böyle yüksek kaliteli, fonksiyonel ve ilerici motorları, tasarımları üretmeliydik.
Now that will be an exciting journey. Now we would like to continue to the first highlight of this press conference, and therefore please put your eyes on the screen.
Şimdi evet, ilk ilk lütfen ekrana bakınız bu sebeple. Evet, ilk sunumumuz, ilk modelimiz.
Let's start at the beginning with Husqvarna Motorcycle Street Roots.
Evet. Evet. Sokak motorunu bin dokuz yüz elli üçte
Back in nineteen thirties Sweden, when we built motorcycles for riders like Ragnar Sundqvist, a visionary T T racer with a unique approach, who competed successfully on Volker Mannerstedt's groundbreaking engine design.
geleceği gören bir T T yarışçısıydı bu. Ve ilerici bir motor motor tasarımı yapmıştı V motorda.
From a thrilling start in competition, we progressed to lighter and more compact production street motorcycles, the nineteen fifties Drömwagen model, and then after it, the Silverpilen, were symbols of this pioneering approach, piloted by riders like Torsten Hallman, who elevated the brand to new heights as the Husqvarna Motorcycles legend spread into North America and beyond, and continued on a long and interesting international journey until the very first dreamy ideas and futuristic sketches for the Vitpilen were born.
Hafif, daha ufak, kompakt sokak motorları yapmıştı. Silver Pilen. Motorun imajını çok daha yükseklere getirmiş olan Amerika'ya ve ötesine sunmuştur. Uzun ve uluslararası bir uluslararası bir imajın gerçekleşmesi sağladı. Bu sayede Vitpilen doğdu.
It was a pioneering design for a new generation of street motorcyclists. The concept hoped to return the simple, authentic pleasure of riding to the street.
Öncü bir tasarımdı. Konsept basit, rahat sürülen ve ilerici bir tasarımdı.
This encouraged us to go even further. With Svartpilen, we interpreted this modern concept as a more rugged urban explorer.
Ardından biz bu Vitpilen'in bir Smart Vitpilen'i yaptık.
An overwhelming response that fast progressed from futuristic ideas to practical and functional concept bikes for people who actually want to ride.
Daha kuvvetli. İnanılmaz bu ilerici tasarımdan ve pratik motorlardan çok büyük
And with it, it opened up a new gateway to street motorcycle culture, taking the original idea even closer to being realized.
cevap geldi. Hus-, Husqvarna'nın Husqvarna'nın sokak motorları kültürüne yeni bir kapı açtı bizim için.
So now, as we look ahead in anticipation, the future lineup of this new breed of street motorcycles is even more to offer.
Şimdi biz bile fark etmemiştik bunu. Şimdi, şimdi biz de şimdi bu bakalım ne sunabilecek, biz de bu motorların geleceğine bakıyoruz.
For today at the EICMA two thousand sixteen, this vision becomes reality.
iki bin on altı için EICMA'da işte bu görüş, bu bakış gerçek oldu.
Ladies and gentlemen, the serial production bikes of the new Vitpilen four oh one and the new Svartpilen four oh one.
Bayanlar, baylar. Evet, yeni Vitpilen dört yüz bir, yeni Svartpilen dört yüz bir. Evet.
Take your time to make some pictures.
Vitpilen dört yüz bir, Svartpilen dört yüz bir.
Reinhold, are you excited to get your first real street bikes to market?
Reinhold, ilk kez sokak motorlarını tekrardan piyasaya çıkardığın için heyecanlı mısın?
I think we need to check the sound. No worries.
Evet.
You there now?
Reinhold'un
Ah, you're there now.
I'm back again.
Yeah.
Evet, geri
So,
So let's ask me the question again, Reinhold.
geldim diyor. Evet.
Are you excited to get your first real street bikes to market?
Evet. Evet, gerçek sokak motorlarını ilk kez tekrardan piyasaya sokmakta mutlu musun, heyecanlı mısın?
we're totally happy, and I mean, if you see this, we're so happy to have them here on the booth.
Evet. Bunları, bu iki motorlu burada gördüğümüz için çok mutluyuz.
Uh, ever since we saw the first sketches of that Vitpilen four one and Svartpilen four one, everybody in the company was pushing this project forward to realize that new dream of street motorcycles.
İlk kez bunların tasarımlarını gördüğümüzde Vitpilen ve Svartpilen'i, şirketteki herkes bu, bu projelerin gerçekleşmesi için uğraştı.
So the approach was always clear, to do something new, something pioneering, something different.
Yaklaşımımız daima aynıydı.
And yeah, here they are, state-of-the-art motorcycles, a new gateway to motorcycle culture.
Farklı bir şey yapmak, özel bir şey yapmak. Arkadaşlar şöyle hatırlatalım. Vitpilen ve Svartpilen dört yüz bir Duke üç yüz doksan motor bloğunu ve şasisini kullanıyor.
Okay, I think everybody, I can see it in their eyes, everybody is waiting. Just to ask one more question, Reinhold.
Dolayısıyla Husqvarna şu an biliyorsunuz K T M'ye ait.
When are these bikes going to market? When exactly?
Dolayısıyla bu motorlar o bir sürü ortak parça paylaşıyor Duke üç yüz doksanla.
We're going to start production in late autumn two thousand seventeen, so from one year from now, and then we're going to distribute them globally with all our dealers and importers.
Dolayısıyla herhangi bir parça sıkıntısı yaşanmayacak ürünlerdir. İş ki bakalım getirecekler mi Spor Moto?
We can't wait for that. Thank you very much, Reinhold, and have a nice time at the EICMA two thousand
Spor Moto getirecek mi Vitpilen ve
Tabii ki, tabii
sixteen.
Svartpilen dört yüz bir?
ki heyecanla bekliyoruz.
Thank you.
Tabii ki çıkar çıkmaz Türk piyasasına da girecek.
Bak duydunuz, Selçuk Bey burada.
Now, ladies and gentlemen, put your eyes back one more time on the screen and let's gain a deeper insight on the Vitpilen.
O da diyor ki piyasaya çıkar çıkmaz getireceğiz diyor Türkiye'ye. Müthiş. Dolayısıyla sokak motorları düşünenler için güzel şeyler oluyor.
Evet, harika seçenekler var.
Müthiş. Peki devamında bakalım neler geliyor.
Where does beauty end
Evet.
or begin?
Güzellik nerede biter veya başlar?
What is style?
Sta- tarz nedir?
And can it really be measured?
Stil nedir?
Does innovation really need to be complex? In our chaotic modern culture, where everyone has an opinion, who decides what's hot
Ve bu, ve bu ilişkilerimiz bu kadar karmaşık mı olmalı? Mo- kaotik modern kültürümüzde kim neye karar verir?
and what's not? This guy? Her?
Kim? O mu? Bu adam mı?
Them?
Onlar mı?
Or are you more than just another face?
Sen de sadece bir yüzden, bir surattan ötesi misin?
Things move really fast, and next week's pioneer was last week's madman.
Her şey çok hızlı gelişiyor. Ve sokakların, sokakların öncüleri için her şey daha da hızlı ilerliyor.
But is your success really defined by simply reaching a destination?
Menziline vardığında başarına ulaşmış olacaksın.
When our world is already overloaded with too much of everything, silence can be the most profound act of all. We chose to forget everything we knew about contemporary street motorcycles and began with just the Essentials.
Sükunet hepsinden daha derin bir hareket olabilir.
That trimmed away every single little thing that wasn't needed. Vitpilen. Simple. Progressive.
Vitpilen
I can't wait to see it at the dealers. Uh, yeah, you can, of course. Always advertise.
basit ve ilerici.
Now, ladies and gentlemen, let's move to another of today's highlights, which is standing over here.
Şimdi bugünün bir başka önemli motoruna geçiyoruz.
Another glimpse into the future vision that Husqvarna Motorcycles has for the street riding.
O da geleceğin vizyonu,
I'm very excited to hear the insights from one of the design team members responsible for this spectacular new motorcycle breed.
Husqvarna motorların sunduğu bu efsanevi motorlar için.
Please welcome on stage the creative lead transportation designer, Mister Maxime Thouvenin.
Evet, Maxim Thouvenin, kendisi
Got some fans, got some fans over there.
Creative Lead Transportation Design, yani yaratıcı, şey, üretici
Hi. Um, first, I'd like to say that we really truly believe in our uh, design approach for Husqvarna and the Vitpilen.
şef tasarım lideri demiş.
And what you're about to see in a minute is one of the key ideas that we have around the Vitpilen.
Çevirememiş olabilirim tabii adamın işini gücünü.
All right, now let's have a look what's that supposed to be.
Evet. Evet. Bakalım Vitpilen işinde neler yapmışlar.
Please.
Buyurun.
Husqvarna. Wind, the perceptible natural movement of air.
Rüzgar.
A breeze, a gust, or a gale, with the power to shape, mold, build, or even destroy.
Hissedilebilen havanın hareketi. Peki bir fırtına, bir ani bir çarpma, icabında kayalara, doğaya şekil verir ya da yok edebilir.
But we've learned to embrace it, work with it and not against it, for it has more power than you could ever imagine.
Fakat biz ona, onunla çalıştığımızda, onunla, ondan faydalandığımızda her şeyden daha fazla güç üretebilir.
The power to set us free. Shaped by the wind itself, the Husqvarna Vitpilen four oh one Aero, with the ability to overcome the wind and the power to feel alive.
Bizi özgür bırakabilen güç. İşte Husqvarna Vitpilen Aero dört yüz bir. Hayatı hissetme gücü.
Ladies and gentlemen, the new concept bike from Husqvarna Motorcycles, the Vitpilen four oh one Aero.
Bayanlar baylar, yeni konsept motor geliyor Husqvarna motorlarından. Vitpilen, Vitpilen Aero dört yüz bir. Wow. Çok güzelmiş be. Müthiş. Değil mi Selçuk Hocam?
Çok şık, çok şık.
Maxime, this is another forward-thinking interpretation of a modified single-cylinder motorcycle, this time semi-faired.
Gerçekten e, havayı yaran bir mızrak gibi bir görüntüsü var.
Müthiş.
Does this show that this new basic can be adapted in multitude of ways?
Evet. Gene çok çok ilerici bir tasarım.
Exactly. That is demonstrating um, the possible future of the Vitpilen. Uh, it's showing how versatile the Vitpilen is and how great of a base it is to explore several ways, several directions. Um, it's always been fascinating and pioneering to add fairings on naked bikes, and And that's what we did with the Aero.
Her zaman çıplak motorlara karenaj takmak hep heyecan verici olur.
Um, it combines form and functions. In one hand, you have this front fairing that seems to be like sculpted by the wind.
Farklı fonksiyonları bir araya getirir. Bazı durumlarda rüzgarı yermeye yarar.
But in the other hand, uh, we improved the cooling of the engine by gui-, guiding the airflow through the side fairings.
Bazı durumlarda karenaj yanlardan havayı yarmayı, hatta motoru soğutmaya bile
So it's really a combination, uh, of those two elements.
Maxime, the perception for the rider is completely new.
yarar. Evet.
What's your thought behind that?
Evet.
Um, the Aero has a unique visual impact by its stance and proportion.
Bu sürücü gözünden bu hakikaten bambaşka bir anlayış var, kavram var burada.
Uh, and then you walk to the bike, and then you get on the bike, and you get the fully immersive riding experience because you don't sit on the bike anymore. You really you sit inside the cockpit, inside the machine, and you really become one with it.
Bu karenajın özelliği tabii ki artık motorun üstünde oturmuyoruz.
Truly a bike with a unique character.
Bu karenaj sayesinde motorun içinde oturuyoruz.
Thank you very much, Maxime. Good luck with the Aero, and thank you very much being here on stage.
Evet. Çok teşekkürler. Ok motora ok diyorlar.
Thank you very much, Maxime.
Aero Vitpilen dört yüz bire. Evet, bu da, da
That next progressive step brings us to the end of this, uh, press conference.
bizim için bambaşka bir yere götür. Evet.
Thank you all for your attention, ladies and gentlemen.
Basın toplantımızın sonuna geliyoruz arkadaşlar.
And as every end is a new beginning, we would like to invite you to stay with us here at the Husqvarna booth.
Evet. Husqvarna'nın bu Husqvarna'da
You get your press, your press kit at the information desk behind you.
kitinde Husqvarna basın kitini almayı unutmayın.
And, uh, stay with us. Have a nice time at the EICMA twenty sixteen.
Ee, standımızda kalın, inceleyin.
My name was Steven. Thank you very much for Husqvarna. Have a nice time.
Geldiğiniz için, Husqvarna'ya geldiğiniz için çok teşekkürler.
Thank you.
Buyurun inceleyin, kurcalayın motorlarımızı dediler. Evet Selçuk Hocam, fiyatlar belli mi peki Vitpilen dört yüz birde?
Yok, şu anda zaten demin e, konferansta da söylediği gibi e, iki bin on yedinin tahmin ediyorum Eylül'ü, Ekim'i gibi gelecek bir motosiklet. E, bizim tahmini bir yaklaşımımız var aslında. E, mevcut Duke üç yüz doksanlardan yaklaşık bir yüzde on bareminde daha yukarıda olabilir diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu da e, yirmi iki yirmi üçler bugünün tabii eurosuyla gelecek sene bu neler olur bilemiyoruz.
Tabii.
Şimdi bile biliyorsun üç buçuklara çıktı.
Sadece euro değil, her para biriminde bu sıkıntı yaşanıyor. Hatta bazı para birimlerinde farklı yaşanıyor. İşte Japon yeninin yılbaşından bugüne geldiği yer gibi.
Evet, o da çok ilginç. Ee, ayrıca bir de tabii e, Euro dörde geçiş de üretim maliyetlerini oldukça arttırdı. Bu yeni emisyonlar e, nedeniyle motor regülasyonu üzerinde çok ciddi çalışmalar yapılıyor.
Evet.
Bu hem elektronik olarak hem de egzoz komponentindeki birçok farklılık şeklinde. Ayrıca e, aslında K T M için çok geçerli olmayabilir ama çünkü K T M'de zaten A B S var. Birçok firma bir de A B S regülasyonuna da uymak zorunda.
Mecburen.
Evet.
Çünkü Euro dört mecburen A B S'yi zorunlu tutuyor.
Doğru. Bu nedenle de tabii üretim maliyetleri arttı. Özellikle küçük kapasiteli motorda dahi kullanılan teknoloji büyük motordakilere yetiştiği için, e, artık, e, ister istemez yüz yirmi beşlik bir motor alsak bile belli bir rakamları gözden, eğer kaliteli bir şey almak istiyorsak, belli bir rakamları gözden çıkarmamız gerekiyor. Aslında bu Euro dörde uyumda tahmin ediyorum e, pazarda biraz iyi ile kötüyü de kısa süre içinde ayıracak.
Evet.
E, gene de Türkiye'de bir takım e, böyle bir geçiş e, regülasyonları ara iki bin on yedi senesini nispeten e, ülkede üretim yapanlara biraz daha zaman tanımak açısından bir e, geçiş dönemi yaptılar ama e, ithalatçılar için belki biliyorsunuz bir Ocak iki bin on yediden itibaren kesinlikle Euro dört motosikletler ithal etmek.
Getirilmek zorunda.
Evet, evet.
Bu çok enteresan tabii. Şimdi şu durumda küçük motosiklet pazarında özellikle eğer hazırlık yapılmadıysa, yani otuz bir Ocak iki bin on altıda son Euro üç motor gümrüğe geldi geldi.
Evet, evet.
Yoksa bay bay hepiniz stoğa düşmüyor ve o zaman o zaman Euro üç motor kalmıyor. Ee, bakıyoruz birçok markanın birçok küçük hacimli motorunda bunlar olmayacak galiba.
Olmayacak herhalde. Ee, biz burada aslında K T M ve Husqvarna olarak kendimizi bayağı e, şanslı görüyoruz. Çünkü motosikletlerimizin yüzde doksanı zaten Euro dört. Ee, belki biz de bu aynen söylediğin gibi önümüzdeki iki aylık dönemde bir kısım Euro üç e, mevcut Duke'larımızdan getireceğiz. Ondan sonra bizde de artık Euro üç motosiklet olmayacak.
Kalmayacak.
Evet.
Çok teşekkür ederiz abi.
Ben çok teşekkür ederim. Sizi burada gördüğüme de çok sevindim.
İyi bir yıl olsun sizin için de. Evet.
Harikasınız.
Teşekkürler.
Tamam.
Evet arkadaşlar, EICMA iki bin on altıda Husqvarna standı Selçuk Bektaş Spor Moto iki bin on yedi için böyleydi. Görüşürüz.
K T M'ye de bekleriz.
Tabii.